Bunları neden soruyorsun? Yanlış bir durum mu var ortada?
Bak Safiye, elimde soruşturmasını yürüttüğüm bir dosya var. Bu dosyada adı geçen bazı iş adamları vakfın yönetim kurulunda da görünüyorlar. Neden bu vakıfta olduklarını, neler döndüğünü öğrenmeye çalışıyorum. Sen yönetim kurulundaki iş adamlarını tanıyor musun?
Hayır. Ama Sarp Bey bahsetmişti. Ben vakıf için sadece Sarp Günsay ve ortağı Murat Argın'la görüşüyorum.
Az önce aldığım bir bilgiye göre Murat Bey öldürüldü.
Ne? Nasıl olmuş?
Bilmiyorum. Araştırmaya önce Sarp Bey'le başlayacağım.
Çok şaşırdım. İnanamıyorum.
Bana vakıfla ilgili ismini verebileceğim başka biri var mı?
Başka kimseyi bilmiyorum.
Safiye, bu vakfın karanlık bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Bu senin için tehlikeli olabilir. Uzak durmalısın.
Leyla, vakıftan ayrılamam. Bu mümkün değil.
Neden mümkün değil?
Bak Leyla, bana söz vermelisin. Söyleyeceğim şeyi kurcalamayacaksın.
Bu konuda söz veremem. Bu benim işim.
Ama bu çok hassas bir konu.
Eğer seninle alakalı özel bir konuysa dikkate alırım. Sana zarar verecek hiçbir şey yapmam ben.
Vakıftan ayrılırsam Elif'i koruyamam.
Elif'i korumak mı? Safiye, lütfen şu işin aslını anlatır mısın?
Bu teklifi bana tapınakçıların üst kademesinden biri yaptı. İsviçre'deki vakfı biliyormuş. Kuracağı vakfın başına geçmemi istedi. Ben de Elif'i March'tan korumaları şartıyla kabul ettim.
Neden onlarla işbirliği yapmak yerine bana söylemedin?
Hatırlarsan Elif'i March'tan nasıl koruyacağımı sormuştun. Bunun en mantıklı çözümü buydu. O yılanın bir daha Elif'in yanına yaklaşmaması için kabul ettim.
Yani vakıf tapınakçıların.
Hayır, ben yönetiyorum. Ya tamam, işin içinde olabilirler. Ama her şeyle ben ilgileniyorum. Tanıdığım bir profesör var. Sağ olsun o çok yardımcı oluyor bana. Her şeyi usulüne göre yapıyoruz. Elif için en doğrusu bu. Marc'ı ancak onlar durdurabilir.
Hayır. Onu ben durduracağım. Başınız sağ olsun Sarp Bey. Böyle bir günde sizi sorgulamak istemezdim. Ama eminim siz de her şeyin açıklığa kavuşmasını istiyorsunuzdur.
Tabii ki.
Murat Bey'i en son ne zaman gördünüz?
Dün görüştük. At çiftliğindeydim, aniden geldi.
Ne konuştunuz?
Bana yorulduğunu, uzaklara gitmek istediğini söyledi. İşlerimiz son zamanlarda yoğundu. Önce dinlenmek istediğini düşündüm ama halinde bir gariplik vardı.
Nasıl bir gariplik?
Düşünceliydi. Uzun bir süre görüşemeyebiliriz falan dedi. Eşinin vefatından sonra zor bir dönem geçirmişti. Eşinden bahsedince yine onun ölümünü hatırladığını düşündüm. Üstüne gitmedim.
Murat Bey'in ortağıydınız değil mi?
Sadece ortak değil. Biz kardeş gibiydik.
Anlıyorum. Murat Bey'in ölümüyle ilgili şüpheli bir durum ya da bildiğiniz herhangi bir şey varsa lütfen anlatın. En ufak bir ayrıntı bile bize yardımcı olabilir.
Size yardımcı olabilmeyi çok isterdim. Hem Murat için hem de kendi geleceğim için. Onun öldürülmesi bana da tehdittir. Gerçekten şu an ben de çok zor durumdayım. Sürekli korku ve şüpheyle yaşıyorum.
Sizi anlıyorum. Eğer isterseniz sizin için koruma talep edebilirim.
Ben kendi güvenliğim için çoktan önlemimi aldım savcı hanım. Eğer başka bir sorunuz yoksa ben artık gidebilir miyim?
Aslında bir konu daha var. Safiye Karahanlı'nın başkanı olduğu bir vakfın yönetim kurulunda görünüyorsunuz. Neden bu vakıftasınız?
Ortağım da ben de yardım için girdik vakfa. Ayrıca o vakıf artık benim için daha da önemli. Onu Murat'ın bana vasiyeti olarak görüyorum. Murat son görüştüğümüzde bana vakfı ihmal etmememi, işlerimiz bozulsa da yardıma devam etmemizi söyledi. Vakıf için artık ölene kadar ne gerekiyorsa yapacağım.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Yalnız bu sıralar yurt dışına çıkmayın. Gerektiğinde tekrar bilginize başvurulabilir.
Benim mekanım belli. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Umarım kardeşimin katilini bulursunuz.
Hiç şüpheniz olmasın.
Alo abla.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Akşama işin var mı?
Emre ile kutlayacağız doğum günümü. Sen de gelmek ister misin?
Ömer babalara uğrayacağım önce. Gece seni ararım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.